Ah, tipik bir pazartesi sabahı değil mi? Şampiyon kahvaltısını düzeltemeyeceği hiçbir şey yok. Vay canına. Bu bir yarışma davetiyesi. En büyük hayalimizi gerçekleştirebiliriz. Sence kazanabilir miyiz? Ben ünlü bir film yıldızı olurdum. Kırmızı halıda çok tatlı görünürdüm. Ben de en tatlı corgi'yi alırdım. Bütün gece sarılıp uyurduk. Hey, bu benim mısır gevreğim. Davetiye benim kaseme düştü, görmedin mi? Hiç de adil değil. Bana ver onu. O benim. Hayır. Bak ne oldu. Dur bir dakika. Vay canına. Neredeyiz? Şeker cennetine mi geldik yoksa? Hey, televizyon açık. Bu papyon beni şişman. Aa, selam. Garip yiyecekler meydan okumasına hoş geldiniz. Bir şeyler mi yiyeceğiz yani? Bu sıkıcı gün gittikçe ilginçleşiyor. İlk tabağınız geliyor. Sence içinde ne var? Şimdi sıra 2 numaralı tabakta. Bir tabak dolusu Skittles. Ne yapmanız gerektiğini merak ediyorsunuz değil mi? Bunu bilen benim, öğrenecek olansa sizlersiniz. Aa, sürpriz öyle mi? Hadi yapalım şunu. Ketçap mı? Sprite en sevdiğim içecek. Şimdi bunları şekerle mi karıştırmamız gerekiyor? Önce hangi aromayı denesem? Limonlu en sevdiğim. Şimdi eğlenceli kısma geldik. Harika bir şey görmek ister misin? Skittles'ların üstüne Sprite dökünce mucizevi bir şeyler oluyor. Bekle. İşte. Şekerden akan renkleri görebiliyor musun? Şimdi yiyeceğim. Ketçapın böyle bir şey yapabileceğini hiç sanmıyorum. Ketçap sadece hamburgerle güzel oluyor. İğrenç. Hemen yapayım da bitsin bari. Daha kötü olamazdı. Hadi hayırlısı. Midem bulanmaya başladı bile. Umarım kusmamayı başarabilirim. Bana şans dile. Tahmin ettiğim kadar berbat. Gülmeye devam et Emma. Vay canına, bu marshmallowlara da bir bak. Bunu yemem mi gerekiyor? Bu saç kurutma makinesi değil mi? Oley! Bana tortilla cipsi geldi. Ama bu marshmallowla gitmez ki. İşte şimdi anladım. Birkaç marshmallow al ve cipslerin üzerine koy.
Çok garip görünüyor. Çünkü marshmallowlar daha erimedi. Bak gördün mü? Gittikçe yumuşuyorlar. Cipslerin üzerinde eridiler. Muhteşem görünmüyor mu? Umarım çok sıcak değildir. Çok lezzetli ha? Ben de deneyeyim. Evet, bunlar çok lezzetli. Vay canına, mideleriniz dayanıklıymış. Şimdi de tuzlu odasına geldik. Tuzlu yiyecekleri çok seviyorum. Hey, bu benim tabağım. Çok aç gözlüsün. Oyuna ne dersin? Olur. Makas kağıt yener. Of! En azından lezzetli bir hamburgerim varmış. Ben de istiyorum. Yanında da patates kızartması mı var? Hayatımın en güzel günü. Resmen tuzlu bir ziyafet. Ben ne yapacağım? Seni mi izleyeceğim? Kendininkini açsana. Tamam. Dondurma mı? Hem de patates kızartmalı dondurma. <laughs> Bu duyduğum en çılgınca şey. Gerçekten bunu mu verdin bana? Bedava yemek bulmuşsun, bir de şikayet ediyorsun. Bu delilik. İkisini karıştırmam mı gerekiyor? Çok teşekkür ederim. Bir daha dondurmaya asla aynı gözle bakamayacağım. Bunu yaptığıma inanamıyorum. Resmen fast food'a karşı suç işliyorum. Hadi bakalım. Ay çok berbat değil mi? Sanırım karıştı. Pekala hazır. Gözlerinizi kapatın millet. İğrenç kokuyor. Bak. Evet çok kötü. Bunu içecek misin gerçekten? Patates parçalarına bak. Of, bu çok zor olacak. Umarım ölmem. Cesaretimi toplamalıyım. Ay! O kadar da kötü değilmiş. Asla içmem. Her şeyi denemek lazım. Hey, şuna bak. Pizza. Ve jelibon ayıcık mı? Bu bayağı ilginç olacak. Baksana ne kadar tatlılar. Onlar da bizim gibi en iyi arkadaşlar. Her neyse. Acaba bende ne var?
Çiğ yumurta mı? Jelibon ayıcıklar birden gözüme güzel göründü. Bu kadar gülmek yeter. Yemeğe koyulsak iyi olur. Hazır mısın? Peynir trenine binin ayıcıklar. Ağzıma doğru kısa bir yolculuğa çıkacaksınız. Ben de dilimimi hazırlasam iyi olacak. Of, bu çok iğrenç. Vıcık vıcık ve berbat. Yemek için sabırsızlanıyorum. Bir de bana sor. Afiyet olsun. Meyveli ve tuzlu. Kendininkini yiyecek misin Naomi? Hadi bakalım. Sarısını da yemem gerek. Lezzetli. Lezzetli çok iğrenç demekse yani. Bu gelmiş geçmiş en tuhaf pizza partisi. Sanırım kovaya ihtiyacım olacak. Sırada ne olduğuna bakmaktan korkuyorum. Yok artık. Bir tabak dolusu acı biber. Ne yapacağız? Bu şimdiye kadarki en zor tur. En iyisi hemen yüzleşmek. Aha! Fındıklı çikolata kreması mı? Sen de açsana. Bu biraz fazla olmuş. 2 kat fazla acı yemek zorundayım. Bu defa şans yüzüme güldü. Bana alın bakalım. Aslında bayağı lezzetli görünüyor. Güçlü bir etkisi olacağı kesin. Ağzım alev almış gibi geliyor. Suyun var mı? Bunu hiç yapmak istemiyorum. Of, işte geliyor. Ağzım alev aldı. Bu hiç bize göre değil. Endişelenmeyin, ilacınız burada. Oh, sonunda etkisi geçiyor. Neredeyse 110'u arıyordum. Bu çitoslar acı görünüyor. Tam da rahatlamıştık. Hey, şuna bak. Bana süt geldi şekerim. Uhu! Yer fıstığı ezmesi mi? Bunun nesi ilginç? Şov başlasın bakalım. Daha önce hiç tabağa süt dökmemiştim. Bu kadar yeter herhalde. Şimdi de sıra şovun yıldızında. Ateş gibi Cheetos. Umarım yüzmeyi biliyorsunuzdur. Bana şans dile, tamam mı? İşte kaşık dolusu sütlü Cheetos. Hiç fena değil. Süt acıyı bastırıyor. Bu garip kombinasyonu deneme vakti. Çok kötü duruyor. Yer fıstığı ezmesini de hiç sevmem.
Ağzında çok fazla farklı tat var. Sakın kusma, sakın kusma. Harika. Siz ikiniz iyi iş çıkardınız. Vay canına. Çok acayip bir rüya gördüm. Sen de vardın. Beraber bir şeyler yiyorduk. Pazartesi faciası olsa gerek. Bu çılgınca yiyecek kombinasyonlarını denemek ister misin? Bu videoyu arkadaşlarınla paylaş ve evde yiyecek yarışması düzenle. Daha pek çok müthiş içerik için kanalımıza abone olmayı unutma.